Engin Sigorta Süleyman diyordu ya, ben o poliçe sesini çok seviyorum, uyuyorum sesli sülü. Lan şirketin %5700 büyümüş, 57 kat büyümüş. Ulan dünyanın neresinde böyle bir şey var? O poliçenin sesine ben de uyurum. Herkes uyur. Erdal Baba'ya araba 20 sene evvel sana getirip sigortalattığında Erdal Baba diyordun. Şimdi Erdal Baba lazım değil ki. Bütün holdingler sende. Poliçe sesi. E uyuyorsun tabii de. Resul de oradan... Ya seni bugün Sülü var ya, Allah'a yemin olsun iğnenin deliğinden geçireceğim seni. Kibrit kutusundan alıp. Bugün senin son günün. Bugün senin son... Sen Yüce Divan'a gideceksin. Yargılanacaksın, cezayı alacaksın. Hiçbir şansın yok. Anlattıklarımın haklarını da hazırladım. Parça parça koparacağım. Delillerin de bende. Seni bitireceğim. Madem ben suç örgütü lideriyim, sana yurt dışına gitmeden önce odanda çağırıp misafir etti. Dur oraya geleceğiz. Sülü bekle beni.